Aracı kendim sürüyordum. Kaza sonucu eşim ve ben yaralandık, çocuğum rahmetli oldu. Kendi istikametimde sol şeritte giderken bir tane kendini bilmeyen vatandaş, nakliyeci, kamyon sürücüsü daha doğrusu, sağdan sola dönüş olmamasına rağmen bir anda aracı üzerimize doğru kıldı, kırdı. Kendisi daha sonra verdiği ifadelerde otuz kilometrede gittiğini, kazadan sonra bize yardımcı olduğunu yalan beyanlarda bulunarak öyle ifade vermiş. Fakat soruyorum sizlere, o yolda e, şehirler arası bir yolda otuz kilometre gidilebilir mi? Bir anda e, yanımda bana çarpmak suretiyle kasıtlı bir şekilde, dönüşü olmayan bir şekilde zaten ifadesinde de mevcuttur, kazaya sebebiyet vermiştir. Hastane daha sonra çeşitli ihmaller sonucu, oyalanmalar sonucu çocuğum vefat etmiştir. İlla ki birinin ölmesi lazım. Ben sizden adalet istiyorum. Şu anda bize çarpmış olduğumuz vatandaş bugün günlerden yirmi iki Eylül Perşembe günü sekiz gün geçmesine rağmen elini kolunu sallayarak dışarıda geziyor. Bir insan canı bu kadar ucuz olamaz. Adaletin yerine gelmesini temenni ediyorum. Olaydan ne kadar sorumlu kişiler varsa hepsinden şikayetçiyim, davacıyım, sonuna kadar sürdüreceğim.
Kamyon şoförü dönülmemesi gereken yerde inşaat sahasında hiçbir görevi ve işlemi olmadığı halde kendisi inşaat sahasına girmek kastıyla arabamız üzerine sürerek ve kasıtlı olarak bir ölüme sebebiyet verdi. on bir aylık canımızı yerimizden aldı. Bunun için adaletin önünde savcımız sağ olsun birinci gün hemen tutuklama talebi istediği halde sulh ceza hakimliği neye dayanarak, neye işlem yaparak belirsiz, yüzde yüz kusurlu olarak trafik polisinin yüzde yüz hata verdiği, yerdeki ölçüleri yaptığında altı yedi metre bir fren izinin olduğu, buna karşılık olarak da tutuklama talebinin çıkartıldığı fakat on beş dakika bile tutulmadan denetimli serbestlik verilmiştir. Savcımız tekrardan ikinci kez hatalı olduğunu beyan ederek bunun üzerine Asliye Ceza Mahkemesi'ne tekrardan tutuklanması talebini yenilemiştir. Üzerinden dört gün geçmesine rağmen Asliye Ceza Mahkemesi hakim hanımı hiçbir şekilde tutuklama yapmayarak tekrardan e, maktul cezayı işleyen kişiyi serbest bırakmıştır. Dört gün beklemesi zaten içimizi kan ağlaması, bizim içimizdeki ateşin sönmesi gerekmesi gerektiğinde hala bir ceza işlem yapılmamıştır. Biz burada adaletimizi istiyoruz. Bizim için değil, herkes için adalet istiyoruz. Bu trafik terörünün artık bitmesini, bu kişilerin artık gerekli, gerekli e, işlemlerin yapılmasını talep ediyoruz. Kaza anında yavrumuzun kafasında bir kanama meydana geliyor. Acilen o bölgede bulunan bir bayan arkadaş sağ olsun hemen bizi Kazan Devlet Hastanesi'ne yetiştiriyor.
İlk müdahalede kapıdan girdiğimizde iki arkadaş doktor bile olduğu belirsiz, üstlerinde herhangi bir kıyafet bulunmayan iki kişiye yardım etmeye çalışıyor ve bir diğeri hiçbir şekilde müdahale etmeden diğerine sadece bir tarif yaparak eline bir gazlı bezin üzerine bir su dökerek çocuğu sıvazlama mantığıyla, cam parçalı olan çocuğun kafasını sıvazlama mantığıyla temizliyor ve kafasını sarıyor. İkinci olayda çocuğun kulağından kan geldiğini fark ediyor ve orayı da temizliyor. Bundan sonra yanımıza gelerek bize yüz on iki acili çağırdığını, bu hastanede gerekli müdahale yapılamayacağını ve başka hastaneye sevk edeceğimizi, Ankara Şehir Hastanesi'ne sevkimiz gerçekleştiğini söyledi. Bu zaman zarfı içinde beş dakika içinde yüz on iki acil geldi. Fakat çocuğun damar yolu açılması gerektiği ve ambulansa giderken çocuğu rahatlatmak adına bir damar yolundan e, enjekte edilerek belli bir işlemler yapılması gerektiği için e, birinci hemşire hanım geliyor. Elinin üstünden bir kelebek alıp kan alıp e, damar yolunu buluyor. Fakat damar yolunu bir şekilde şişmesini görüyor ve bunu damarın şiştiğini söylüyor ve vücudun farklı bir yerinde aramaya başlıyor. Çocuğun e, başka bir yerinde damar yolu bulamayınca başka bir hemşireyi çağırıyor. O da bulamıyor. Başka bir hemşireyi çağırıyor. O da bulamıyor ve içeriden sürekli olarak olunduğu ortamlardan değil de içeriden sürekli olarak mavi, kırmızı, sarı diye sürekli bir zaman kaybı kaybederek yüz on iki acilin kapıda beklediği halde yaklaşık bir saat boyunca bir damar yolu arandı. Yaklaşık altı yedi tane hemşirenin müdahale etti. En sonunda teknisyen arkadaşı çağırdı. Teknisyen arkadaşın da damar yolunu bulamaması gibi bir konudayız. Çocuğuyla müdahale etmek yerine bir ne, e, durumunun açık olduğu, bilincinin açık olduğunu kontrol etmeden, içeri girdiğimiz andan beri nefes alıp almadığını bakmadan sevkini gerçekleştirmek istemeleri. Bir türlü koca bir hastanede yaklaşık sekiz tane bu işi bilen hemşire veya diğer arkadaşların damar yolu bulamaması için de başka bir sorun oldu ve bizi bir saat oyalarak çocuğumuzun belki orada nefes kaybını vermesine sebep oldu. Bu zaman kaybında buradaki ihlalleri, buradaki kişilerin sorumlu tutulması, çocuğumuz, evladımız orada bilinçsiz kişiler adında belki de can verdi. Müdahale edilmesi gereken yerde müdahale etmeyen kişilerin elinde hayatını verdi.
Kamyon şoförünün adı Necip. Evet, anlatabilirsin abi.
Kayıttayım.
Savcının tutuklama kararı olduğu halde bölümü gerçekleştiren bu hatalı, kasıtlı kişi hala dışarıda elini kolunu.
Şunu kapatıver istersen.
Burada buna istinaden savcımız birinci tutanağını düzenleyip tutanak işlemlerini yapıp tutuklama kararını çıkarttı. Taksirle ölüm adamı geçikliği mevzusunda kasıtlıya dönme ihtimalinin olduğu, bu kasıtlı olarak yapıldığı.